YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM'de satılan steelseries arctis 1 kulaklığını inceleyeceğiz. Bunu bulmak için var ya götümü yırttım, götümü bak. Bundan iki tane buldum. Tekini size vereceğim. Tekini ben kullanacağım. Oyunlarda, oyun videolarına başlıyorum. Haberiniz olsun. Bunu gittim. Benim yaşadığım şehirde bir tane bile kalmamıştı. Bunu gittim Konya'dan buldum. Bir tane daha geliyor. Doğu taraftan, doğu bölgesinden falan buldum. Arkadaşlar, akrabalar, arkadaşlar falan derken neyse ben o sırada anlatayım, ben de kutuyu açayım. Tekini orada buldum. Doğu tarafında, tekini de Konya'da buldum işte. Arkadaşlar, akrabalar sağ olsun. Oralarda buldular ve bana gönderdiler. Sağ olsunlar, hani çok da zahmet verdiler. Şuradan kutuyu bu arada göstereyim. Kutu bu şekilde. Burada steelseries kulaklığın kendisi var. Burada steelseries yazıyor. Burada işte PC, PlayStation, Xbox ve Switch'lerde uyumlu olduğunu kanıtlıyor. Evet, oralarda uyumlu. Açtıktan sonra bu şekilde açılıyor. Bu şekilde açılıyor. Burada tekrar RTX şeyi ilk defa siz görüyorsunuz bak. Bandın bile daha yeni yırttım. Çıkartıyorsun. Kutusu böyle simsiyah. Abi. Abi. Petrol şey yapmış kadar, petrol içmiş kadar oldum ha. Kutusu bu şekilde. Plastik bir yapısı var bunun. Arkasını çevirince arkasında böyle kabloları, bir tane buraya böyle bantlanmış şekilde nemlenmesin diye bir baloncuklardan koymuşlar. Bunu hepiniz de bildiği üzere 350 liraya aldım. Şu an elime ulaştı. Bu benim kullanacağım. Yolda gelen var bir tane. Bugün cuma, yarın cumartesi, pazartesi günü elimde olacak. Bunu cuma günü saat gece 1 mi 2 mi PUBG Mobile'e güncelleme gelmiş. Güncelle kardeşim, birazdan geliyorum. 1'de mi 2'de mi ne çekiyorum? 2'ye yaklaşıyor. Evdeki, apartmandaki herkes uyudu. Kargalar bokunu yemedi, ben video çekiyorum. Bunu cumartesi günü izlemeniz lazım çünkü pazartesi ya da salı günü çekilişi duyuracağım size. Bunu çekilişle sizlere veriyorum. Evet, kanalımın ilk çekiliş videosunu çekeceğim. Bundan sonra yani. Evet, kulaklığı incelemeye devam edelim. Bu arada kulaklıkla alakalı pek bir şey bilmiyorum. Ama çok güzel bir kulaklık olduğunu ve Trendyol'da, N11'de hepsi burada da falan 600 lira, 700 lira, hatta bulursam şuraya bile koyarım satıldığı fiyatlarını resmiyle beraber. Bunu 350 liraya buldum. Ya satabilirdim, iki tane buldum sonuçta. İki tanesini satarsam 1500 liraya para yapar. Güzel para, ben çekiliş falan yapmıyorum. Bunu da kullanmıyorum. <laughs> Ama satmayacağım, ben kullanacağım. Buradan bu şekilde çıkartıyoruz. Şu diğer kameraya geçelim. Çıkartıyoruz. Uf, çok ses oluyor.
Çıkarttık bunu. Şu ortada bir tane mikrofonu var. Bu bomboş. Sadece şurada şey kaldı. Bunu arkaya koyuyoruz. Arkaya da bu arada şey koydum. James Duncan 712. Bunda uzun zaman olmadı. 2 hafta önce falan aldım. Bunu 400 lira yok lan. 290 aldım bunu. Aynen bu da 400 küsürlerdeydi. Gene indirim yakaladım. O zaman almıştım. Bunun da videosunu şuraya şuraya bir yerlere bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Kulaklığı çıkarttık. Bu şekilde dönüyor. Dönüyor ve omuza, masaya falan çok güzel bir şekilde konuyor. Bu arada tablet aldım. Aldım değil yani. Tablet geldi. Dedim bununla video çekerim falan. Tripodu falan hazırladım. Her şey tamam. Bilin bakalım ne eksik. Şu koca tableti tutacak şey oluyor böyle cort cort ediyor işte. Telefon tutacağı. Şu an telefonla çekiyorum mesela. Telefon tutacağını takamadım. Koyacak bir yer bulamadım o yüzden. Neyse boş yapma, kulaklığı incele dediğinizi duyar gibiyim. Şuralarda steelseries yazılar böyle kabartmalı. Dokundum mu ele yani orada bir yazı olduğu hissediliyor. Mat siyah. Şuralardan hemen çözüyoruz. Abi bunu bulmak için var ya nereleri nereleri aradım. Şurada bir tane böyle resimlerde plastik gibi görünen ama burası böyle sünger olan bir şey var. Kulak işleri bu şekilde. Prizma var. Prizma mıydı? Piramit miydi? Yani üçgen üçgen şekilli şukullu şey yapmışlar. Ne şekil yapıyor lan? Şurada bak çok ufaktan bir QR kod var. İnşallah gösterebiliyorumdur. Umarım gösteriyorumdur. Ondan sonra diyecek dış tarafta başka ne kaldı? Bu arada çok elastik. <laughs> Allah'ım kırılacak. Bayağı bir çatırdadı. Bayağı bir esnek yapıdan. Şu şeyini açmak istiyorum. Abi çok narin bir kulaklığa benziyor. Şunu açıyorum. Tamam mı? Açamıyorum. Gel buraya bıçak. Kabloyu kesiyordum yanlışlıkla. Bunu çıkartınca burada 1,5 metrelik bir kablo var. 3,5 milimetrelik bir jack girişiyle hem telefonlara hem bilgisayarlara, ses kartlarına, her şeye, her şekilde Switch, PlayStation, Xbox, PC, telefon neye takarsan çalışıyor. Bak zaten kutusunda yazıyor. Bilgisayar, PlayStation, Xbox, Switch. Sanki var ya, ben satsam, reklamını yapsam bu kadar reklam yapamazdım. O kadar diyorum. Burada kısa bir şekilde 1,5 metrelik bir kablosu var. Bunu kısa yapmalarının sebebini söylüyorum size. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız bu bilgiyi. Bunun kısa yapma sebepleri hani bunu kafam mı büyümüş lan? Oluyor normalde. Bunu böyle takıp şşş, Ses yalıtımı inanılmaz iyi yalnız. Kablo burada kaldı. Bunu telefona takıp hani istediğiniz gibi dışarıda da takılabileceğiniz bir şey. Şu an var ya böyle dışarıda müzik dinleyebileceğiniz bir kulaklık. Bunu buradan takıyoruz, sokuyoruz. Sokamıyorum. Soktum. <laughs> Şu anda da gaming bir kulaklık. Öyle. Bu kadar. Bitti. Neyse bunu buradan çıkartıyoruz. Şuralarına gelecek olursak buralarını ben de ilk defa yeni görmüyorum. İzledim de daha önce. Burada ses kısmı diyorum lan. Mikrofonu kapatma. Şöyle mikrofonu açıyoruz. Burada ses arttırma, ses kısma. Şurası keşke girmeli çıkmalı olsaymış böyle. Burası böyle girmeli çıkmalı olsaydı bunu çıkartırdım. Şöyle omzuma koyardım bu şekilde. Dışarıda şekil olsun diye gezerdim. Derim amına koyduğum SteelSeries'im var. Sen kimsin? Köpek. Bitti. Ben niye bitti diyorum hep ya. Kulaklığın dış görünüşü bir de şuralarda şu şekilde right ve left var. Left, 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 right. Oğlum var ya. Videodan önce mükemmel İngilizcem. Videodayken bir bokluk oluyor. Siz aranızdan biri cenabet. Bana bir şeyler oluyor. Neyse devam ediyoruz. Burada da tekrar bir şey daha çıkıyor. Bu ne biliyor musun kanka? Bu da 1,5 metre bu da. Bu da 1,5 metre. İkisini bir birleştirdim ve bu şekilde. Kaç etti? Kaç? 4 değil 3. 3 metre oldu böylece. Bunu da işte böyle bilgisayarda falan kullanan, hani bu şekilde oyun oynamasın, kulaklık biraz uzun olsun diye böyle dursun diye uzatma takmışlar aklı sırayla. Uçlarında böyle işte şurada ne lan bu mikrofon şeyi var. Mikrofon işareti. Burada da kulaklık işareti var. Burada çatallı bir şekilde böyle ayrılıyor. Bak şurada kulaklık, burada mikrofon. Bu şekilde kablosundan bahsedeyim size. Kablosu neyi biliyor musun? Bak. Mesela görünüyordur. Amına koyayım bak. Videodayız ya, hemen açıldı. Bu böyle şey oluyor ya bak. Böyle böyle dolaşıyor ya bu. Bunda o yok. Bu statik kablo mu öyle bir şeydi. Götümden uyduruyor da olabilirim. Bebeğim dur bebeğim. Götümden uyduruyor da olabilirim ama bu kesinlikle dolaşmıyor. Bu iPhone'ların şarj aletindeki kablo var ya, o kablodan işte bu. Ben bu arada telefonumun şarjını takmamışım, inşallah kapanmıştır. Ben telefonumu şarja taktım geldim. Bu böyle dışı mat, şu şekilde mat. Hiçbir şekilde dolaşmayan. Dediğim gibi işte iPhone'un şarj aletini bilirsiniz. Benim şu an 6S. Onun böyle bir şarj aleti var işte. Dışı pudralı gibi amına koyayım, anlayın işte beni ya. Bağırttırmayın gece gece. Mikrofonuna gelecek olursak mikrofonu sökmeli takmalı böyle. Bunu acaba şu şekilde bilgisayara taksam ya da Amına koyayım, bunun şeyi yok ki. Etrafımda da şunu jack girişi olarak şuraya taksam bilgisayarda ya da telefona falan. Acaba orada çalışır mı diye merak ettim. Şimdi şunu şey yapacağım, tamam mı? Takacağım. Bu arada şunu göstereyim bakın. Buraları şu şekilde. Yani çıt çıt çıt. Sesi geliyor mu? Geliyor mu? Yani buralar kademeli böyle löpçük gibi lop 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 diye düşmüyor. Buralar kademeli bir şekilde inip alçaltabiliyorsunuz. İndiriyorsunuz, kaldırıyorsunuz, ferahlandırıyor. <laughs> Aklıma o şarkı geldi. Şurayı da göstereyim. Burası da bu şekilde sünger gibi. Deri, suni deri. Aynen aynen aynen, suni deri, aferin. Burası suni deri bu şekilde, içli piramit, zaten oraları gösterdim. Bu şekilde taktığınızda, tamam mı? Şunu takamayacağım, sokamayacağım. Taktığınızda bu istediğiniz gibi şey yapıyor. Mesela yemek yiyorsunuz Discord'da arkadaşların falan yapıyor. O sırada diye yiyeceksin. Niye? Piçlik. Amaç piçlik. Ya da bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Böyle kaldırabiliyorsunuz. Kökünden söküp atabiliyorsunuz. Kulaklık bu şekilde. Başka anlatacağım ne var? Ses kaydını alacağız. Bir müzik dinlemem lazım. Ama müzik biraz geri gideceğim. Affedin beni. Ulan bir de var ya, kulaklığı aldım. Hiç denemeden bak. Kargodan açtım, videosunu çekiyorum. Bim gör bunları bim. Bu arada ses yalıtımı inanılmaz iyi bak. Şu an kendimi şu an duyuyorum. Şu an hani bu şekilde kesinlikle duyuyorum da gene fazla değil. Ses niye gelmiyor lan? Ha, arkadan. Korktum var ya. Şey var. Basları falan iyi. Fazla iyi değil ama bunun kadar iyi değil. Kesinlikle bunun kadar iyi değil. Şu an Jack dinledim. Jack'i biliyorsunuzdur. Eskişehirli Jack. Hani trap fazla iyi değil ama böyle slow motion işte, nasıl desem. Şuradan bir örnek vereyim, bekleyin. Sezen Aksu, Model, Sıla, ne bileyim perdenin arkasındakiler falan, öyle grupları ya da slow şarkıları falan güzel. Ama dediğim gibi trap'te, rap'te de iyi olabilir ama trap'te basları falan fazla hissettirmiyor. Bir de şunu deneyeceğim. Bakın şu an Ceza'nın Bitcoin şarkısını açtım. Ses böyle, tamam mı? Şu an her yerde ses full. Aynen. Bir de diğer şu kulaklığa geçiyorum.
Umrumda değil, umrumda değil. Uykum yok hiç, geçmez vakit. Önce bir hak et, parladı yakıt eyvah hadi kaçın.
Bakın ses böyle. Her şey sonda.
Dönün akbabalara, inan yürüdüğüm yoldan.
Hatta şuradan da açıyorum.
Gelsem gece sessiz başlat
Ve bunda hani 7.1 ve 3D özelliği falan var. Bu tabii ki hem bir oyuncu kulaklığı hem de bir müzik kulaklığı ama bu dediğim gibi oyun oynarsın da pek iyi performans alamazsın gibime geliyor. Bu kadar.
Videoyu kapattıktan sonra fark ettim ki ben ses kaydı denemesini almamışım. Şu an ses kaydındayım. Sesimi steelseries arctis 1 mikrofondan duyuyorsunuz. Kulaklığından duyuyorsunuz diyecektim. Mikrofondan duyuyorsunuz. Bakın hatta şurada da göstereyim. Buradasınız. İzlediğim videolarda güzel gibiydi böyle sesi ama onların tabi ses kartları, anakartları böyle kocaman kocaman. Benim ekran kartım, anakartım bu kadar, ses kartı falan hiçbir şey yok şu an. Normal orta düzey bir bilgisayardan ses kaydı alıyorum. Hani dediğim gibi kart falan yok. Kendi kablosuyla bağladım direkt. Bu kadar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Salı günü ya da pazar günü video yükleyeceğim. Şu an cumartesi günü izliyor olacaksınız bunu eğer yetiştirebilirsem. Şu an saat bilmem kaç. Öldüm bittim yorgunluktan. Bunda bu değil, gelecek olan çekilişle size vereceğim. Pazar günü ya da salı günü yükleyeceğim videoda da zaten çekiliş videosu olacak. Nasıl katılacağınızı, nasıl kazanabileceğinizi sadece kanalıma abone olacaksınız, amına koyayım. Şey yapmayın. Bir dakikalık video olacak ya. <laughs> Öyle video olacak. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.